Geleceği sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 75. yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenklerin sunulması, Kaymakamlık makamı çelengi. Arz ederim.
Dikkat. Rahat.
Garnizon Komutanlığı çelengi. Belediye Başkanlığı çelengi. Yaşlarla yolcu ettim ben o gün yolcumu erken. Ufkumda onun varlığı sönmez bir ışıktı. Sönmez Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda 2 dakikalık saygı duruşuna ve akabinde
Rahat. Hazır ol. Bayrak filama. Al.
Dikkat!